Evet değerli dostlar, tekrar birlikteyiz. Çocuk ve Biz programımız devam ediyor. Bugün çocukların görmüş olduğu rüyalar ve çocukluk kabuslarından bahsediyoruz. Önemli ve nitelikli bir konu. Bu konuda anne babaları olarak eğer doğru yerde doğru davranabilirsek çocuklarımıza güzel yardımcı olabileceğimizi düşündüğüm bir konu. İbrahim Ünal hocamla devam ediyoruz. Şimdi hocam birinci bölümde Aynur Hanım'dan telefonumuzu aldık. O genel olarak çocukların korkuları ve kaygılarına eşlik eden çocuk kabuslarından bahsetti. Rüyalarda görülen kabuslardan bahsetti. Ve sonunda da dedi ki aslında temelinde çocuk rüyaları görmekle beraber, kabusları görmekle beraber uyandığı zaman ya da daha öncesinde aileden güven almak ister, güven tazelemek ister, yenilemek ister. Bu yüzden bunları aileler eğer düzgün bir şekilde yerine getir yapabilirlerse kabuslar da giderek azalır. Bir yardım eşliğinde, öyle anladım ben.
Evet.
Ne diyorsunuz?
Şimdi ben şöyle diyorum, rüyalara tekrar döneceğim ama kendimden örnek vereyim. İmam Hatip'e ilk kaydolduğumuz yıllarda Kur'an'ı ezberliyoruz. Yani bize mesela Amme cüzünü ezberletiyorlar. Mesela geceleyin benim babam Kur'an okuduğumu, ayakta gezinerek Kur'an okuduğumu ifade etmişti, hatırlıyorum. Şimdi o kadar. Yani şöyle, mesela bizim babalarımız, analarımız bu konuda çok bilgi sahibi değil.
Evet.
Ben mesela kalkmış ayakta Kur'an okuyorum.
Hı hı.
Hatırlıyorum, ağabeylerimden birisi de okuldan gelmişti. Okuldan geldiği zaman geceleyin yatağın üzerinde namaz kılarken gördük. Namaz kılarken gördük. Şimdi bunu sonra anlattık yani, ağabeyim namaz kıldı işte falan diye anlatıyoruz. Bunu ya iyi mi oldu, kötü mü oldu, neydi bu? Şimdi hani uyur gezerlik deniyor ya, yani bizim bu şu konularımızda ilgilendiriyor. Yani eskiden insanlar bu konuları çok bilmediğinde hiçbir şey yapmıyorlardı. O insan da zaten 3-5 dakika içinde namazını kılıyor. <laughs> Mesela tekrar yatıyor. Ben Kur'an'ımı okuyorum, okuyormuşum misal. Ondan sonra tekrar yatıyorum.
Evet.
Yatıyorum o kadar. Şimdi o sırada eğer anne baba gelip uyandırmaya kalkarsa, müdahale ederse işte esas sıkıntı ondan sonra başlıyor. Buradan şunu demek istiyorum. Gerek rüya gören çocuklarımız, gerek kabuslar gören, ondan sonra o uyku terörü veya gece terörü dediğimiz durumlarda ne yapılacak?
Evet.
Esas mesele budur.
Hı hı.
Yoksa hayatımızın seyrinde rüyalar var, Kabuslar var.
Hı hı.
Zaman zaman uyku terörü de var. Bu mesela diyelim ki çocuklarda %4'müş. Yani kabuslar misal yani. Ama büyüklerde de %1 oranda da büyüklerde oluyor. Yani ben bu araştırmalarımızda şunu anladım. Çok tehlikeli bir durum değil bunlar.
Evet.
Yani kabuslar olsun, diğer gece terörü dediğimiz olaylar olsun, çok çok zararlı, insanları zarara sürükleyen bir şey değil. Zarara sürüklenme durumu anne baba veya yakınların tutumlarından kaynaklanan durumlardır.
Büyütebilirler de, küçültebilirler de meseleyi.
Evet, evet. Ya bu konuda tamamen vurdum duymaz olmak mümkün değil.
Evet.
Vurdum duymaz olamayız. Şimdi bilgi sahibi olursak çok fazla zararı yok bunların. Çünkü çocuklar bundan zaten kabus gördüğü zaman sonra bundan haberi olmuyor ki. Yani onun için çok zararlı bir şey değil. Ama o uyku terörü dediğimiz durumdan dolayı gerçekten korkunç durumlar oldu vesaire.
Hı hı.
Ondan sonra da bunlar anne baba uyardı, uyandırdı diyelim.
Hı hı.
Uyandırdı, ne oluyor sana falan dedi.
Evet.
Zorla yatağa götürdüler. İşte o zaman sıkıntı başlamaya başlıyor.
Evet. Biraz baba bu çocukların genel rüyalarından biraz bahsedersek, şimdi her insan başta programın başına rüya görür dedik ya, aslında bebekler de görüyor, çocuklar da görüyor, herkes rüya görüyor. Aradaki fark anlatıp anlatamadıklarında ve rüya olup olmadığını bilemediklerinde. Şimdi bebek konuşamadığı için biz zaten onun hangi dünyada, hangi alemde ne yaptığını bilmiyoruz. Gülümsediği zaman biliyoruz ki güzel rüya görüyor. Belki ağladığı zaman, ağlayarak uyandığı zaman biliyoruz ki kötü bir rüya gördü, ağlayarak uyandı.
Evet.
Bunu bilmiyoruz. Bebek kendi dünyasında. Çocuklar 2 yaşından önce konuşamadıkları için, rüyayı bize anlatamadıkları için çocukların rüyalarından haberdar da olamıyoruz. Ama çocuklar rüya görmeye devam ediyor. Esas olarak gerçekten rüya gördüğünü ve bunun gerçek hayatla ilgisi olmadığını ne zaman ayırt etmeye başlıyor çocuk? 4-5 yaşından sonra.
Evet.
Okul öncesi dönemde bize anne ben çok kötü bir rüya gördüm diyerek anlatmaya başlıyor. Belki bizim anne babalar olarak burada doğru rehberlik adına yapacağımız şey çocukların rüyalarını dinlemek
Evet.
ve onun rüyasını anlatmasını sağlamak. Yani ne rüya gördüyse anlatmasını sağlamak, anlattığı zaman da çok aşırı panik yapıp korkmamak.
Rüyasını anlattığı zaman. İlkokulda ise çocuklar mesela okul öncesi çağda baba rüyaların mahiyeti de farklı oluyor. Okul öncesi çağda çocuklar daha çok kendileriyle alakalı rüyalar görürken, aile bireyleriyle ilgili rüya görürken ilkokulda artık arkadaş ilişkileri, okul, öğretmen, komşuluk, sosyal ilişkileri giriyor ve rüyaların kahramanları da değişiyor. Ergenlik döneminde ise aile bireylerinin rüyaları azalıyor. Arkadaşlarını görmeye çok fazla başlıyorlar. Çünkü ergenlik döneminde arkadaşlar kimlik olarak çok fazla yer alıyor. Ergenlik döneminde rüyalara eşlik eden bir başka boyut da cinsel kimlikle alakalı. Yani çocuk cinsel kimliğiyle alakalı rüyalarda görmeye başlıyor.
Evet.
Bu da işin ayrı bir boyutu. Konumuzun, bahsimizin haricinde. Ama çocukların hani genel olarak rüyalarının mahiyetlerini bilirsek anne babalar olarak daha onlara yaklaşımımızda ne olur? Yardımcı olmak adına kolay olur. Eğer biz normal rüyaların ötesinde arada korkulu rüyalar görürlerse çocuklar, onları da çocuklardan dinleyip resmini çizdirebiliriz. Ne görmüştün rüyanda mesela şeklinde. Eğer her gün kabuslar eşlik ediyorsa, çocuk sürekli rüyasında çığlık atarak, korkarak, ter içinde uyanıyorsa o zaman bir tehlike vardır, bir uzman yardımı almakta fayda vardır. Aynur Hanım hatta şey dedi, hatırlarsanız nörolojik bir destek almakta. Çünkü bugün hastanelerde uyku merkezleri var. Psikiyatri ile nöroloji birlikte çalışıyor.
Evet. Yani şimdi çocukların bu yani beyinle ilgili bir problemi yoksa
Evet.
normal rüyalar ve kabuslar halinde devam ediyorsa anne baba tutumlarıyla, yani şunu demek istiyorum, herhangi bir hastalık yoksa normalde çocuklar belki anne baba kavgalarından, buna benzer olumsuz durumlardan da etkilenerek zaman zaman kabuslar görebilir, hoplayarak kalkabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar olabilir. Bu esasında bunlar bir hastalık belirtisi değildir. Ama senin söylediğin mahiyette çocuk bunu sürdürüyorsa, yani fazlaca oluyorsa bizim hani ihmal ettiğimiz bir nokta doktora gitmek.
Evet.
Doktora işte gerekli yerlere götürülmek. Zaten çocuk psikiyatrisine gittiğimiz zaman nöroloğa gönderilmek gerekiyorsa, yani beyinciye göndermek gerekiyorsa herhalde gönderilecektir.
Hı hı.
Onlar halledecektir. Ama ben şunu genel olarak hani bizi de aradıklarında yahut da beni gördüklerinde basit bir olaydan dolayı anneler babalar şunu diyorlar.
Hı hı.
Çocuğu bir psikoloğa götürelim mi? Halbuki problem çocukta da değil, kendilerinde esasında. Onların davranışlarıyla ilgili. Yani ben bu konuda doktorlara gidilmesin, uzmanlara gidilmesin demiyorum.
Hı hı.
Fakat birçok konu uzmanı ilgilendirmiyor esasında. Anne babanın kendisinin çözebileceği durumdur. Anne baba nasıl çözecek?
Evet.
Anne baba kendisine bakacak. Benim herhangi bir davranışım çocukların kabuslarına sebep oluyor mu, olmuyor mu?
Mesela banyoya kilitliyor çocuğu.
Evet.
0-6 yaş döneminde duyuyoruz baba böyle şeyler.
Tabii.
Çocuğu karanlık odaya kilitliyor mesela. Yani mola vermek adına bunun da doğru olduğunu ve terbiye etmek adına olduğunu düşünüyor. Karanlık odaya kilitliyor ve ışığı yakmayacaksın diyor ya da banyoya kilitliyor çocuğu ve orada çocuk mesela bir saat ağlıyor.
Evet.
Düşünsenize bu işkenceyi.
Tabii tabii.
Yani bu çocukta kabusa yer açmaz mı?
Mesela köylerde çocukları ahıra kapatmak vardır.
Hı hı.
Mesela hayvanların kaldığı yere kapatma. Çoğu zaman da bunu korkutmak için söylerler de fakat bu bir gerçektir. Şimdi
Bazı çocuk tehditten bile korkar mesela.
evet. Şimdi mesela önceden bazı insanlar evde yalnız kalamazlar. Yalnız kalamazlar.
Ses duydum falan diyorlar değil mi?
Bir şey der veya korkar. Bunun temeldeki sebebi onun çocukluğunda onu korkutmuşlardır. Ben mesela diyelim ki şeyse, zemindeyse ev,
Bak pencereden bir çift göz bakıyor.
oradan birisi bir korkutma, şaka yapmıştır, korkutmuştur onu 6-7 yaşlarındayken. Ömrü billah gidiyor. Bütün ömür boyunca artık 7. katta da otursa evde yalnız kalmıyor. Yani o insanın karısına veya kocasına bir sıkıntı kaynağı oluyor şimdi bu.
Evet.
Onun için çocuklarımıza bu konuda yaklaşımımız çok önemli. Şimdi çocuk rüyasını gördü. O çizim, işte resim çizimi falan çok güzel şeyler. Bir kere biz büyüklerden birisi bize rüyayı anlatmaya kalksa nasıl yaklaşacağız? Sen yandın.
Öyle demiyoruz mesela.
Demiyoruz değil mi? Ha, bu tarz yaklaşıyor muyuz?
Dinliyoruz sonra hayırdır inşallah.
Dinliyoruz. Hayırdır inşallah diyor.
Allah hayırlara çıkarsın diyoruz.
Ha bir güzel şey.
Hayra yoruyoruz. Olumsuzsa yormuyoruz.
O, tabii olumsuzsa ses çıkarmıyoruz. Olumsuzsa hele bazı rüyalardan anlayan kişiler vardır ya, belki içinden yandı bu diyecektir kendisine göre. Bunu şimdi burada her doğru söylenir mi?
Söylenmez.
Her doğru söylenmez. O zaman çocuğumuza karşı da biz müsbet olmalıyız.
Yani çocuğumu burada anneyle babayla çocuk konuşunca rahatlamalı.
Evet.
Olay bu. Yani olumsuz da rüyalar görse rüyanın böyle olabileceğini, yani bu hayatın yani illa da rüyaların mesela kötü rüya gördüysek aynen hayatta da olamayacağını ve böyle şeyler olabilir dediğimiz zaman
Hı hı. Bütün çocuklar rüya görür.
evet, tabii.
Herkes rüya görüyor. Ben de görüyorum. Ben de bazen korkabiliyorum rüyamda demek çocuğu rahatlatır herhalde. Şimdi spotumuzu izleyelim.
Evet, evet. Evet.
Sınıf öğretmeni çocukların uykuları üzerine bir araştırma yapıyordu. Rüya görmenin insan ruhunu ne kadar rahatlattığını ve onlar için ne kadar gerekli olduğunu belirttikten sonra "Söyleyin bakalım," dedi. "Bu gece ne gördünüz?" Çocuklar tek tek el kaldırarak rüyalarını anlatmaya başladılar. O haftaki rüyaların birçoğu 3 gün önce meydana gelen korkunç tren kazası ile ilgiliydi. Bir de cinnet geçiren bir emeklinin karısı ve çocuklarını yol ortasında bıçaklamasıyla. Öğretmen arka sıralarda oturan bir öğrencinin el kaldırmadığını görünce ona doğru yaklaşıp "Hayrola arkadaş," dedi. "Yoksa sen hiç rüya görmüyor musun?" Küçük çocuk yanakları pembeleşirken "Elbette görüyorum," diye gülümsedi. "Ama benim rüyalarım çok farklı." "O zaman gördüğünü anlat," dedi öğretmen. "Aynı şeyleri görmen gerekmiyor." Küçük çocuk, "Ben dedemle birlikte gittiğim balık avını gördüm," dedi. "Köyümüze yakın olan deredeydik ve koca bir balık tutarak eve götürdük." Öğretmen yaptığı çalışmayı bir sonraki dersinde de sürdürdü. O hafta görülen rüyaların büyük bir çoğunluğunda petrol zengini bir ülkenin bombalanması sırasında ölen yüzlerce çocuk vardı. Diğer rüyalar ise meşhur bir şarkıcının ayağından vurulması ve iş adamlarından birinin kaçırılması ile ilgiliydi. Öğretmen arka sıradaki öğrencinin bu sefer de el kaldırmadığını görerek yanına gitti ve ona ne rüya gördüğünü sordu. Küçük çocuk dışarıdaki karlı dağlara bakıp "Geçen hafta birçok kuzumuz doğdu," dedi. "Rüyamda onları dağın yamacında pınara götürmüştüm. Bu arada çiçeklerle konuşup gökyüzündeki kuşlarla yarıştım. Onlar gibi uçuyordum havada." Öğretmen araştırmasını biraz derinleştirdiğinde çocuğun diğer kardeşlerinin de aynı türde rüyalar gördüğünü öğrendi. Hatta dedesi bile onlar gibiydi. Sonunda merak edip "Hep bu türden rüyaları görmeniz çok harika," dedi. "Sanki birer film gibi her biri. Yoksa bunun için bir formül mü var?" Küçük çocuk, "Bilmiyorum öğretmenim," diye gülümsedi. "Televizyon alamayacak kadar fakir olduğumuz için Allah bize bu filmleri gösteriyor olmalı."
Evet. Televizyon alamayacak kadar fakir çocuklar çok daha farklı nitelikli, daha güzel, içinde hikayelerin olduğu, güzel hikayelerin olduğu rüya görüyorlar. Paramız olmadığı için değil, belki Hiç evine televizyon sokmayan, özellikle çocukları belli yaşa kadar olana kadar televizyon sokmayan kişileri, kardeşlerimizi tekrar buradan tebrik ediyorum. Ergenlik döneminde belki çocuklarımız arayabiliyor televizyonu. O zaman eve sokar mıyız bunu bilmiyorum ama çocuğumuzun ilk çocukluk döneminde televizyondan uzak tutabilen velileri buradan tebrik ediyorum. Onların çocuklarının güzel rüyalar görmesi adına buyurun.
İşte şimdi bu güzel örnekten şunu anlıyoruz. Şu andaki teknoloji kontrol edilemediği takdirde çocuklarımızın kabuslar görmesine, çok kötü rüyalar görmesine sebep oluyor.
Evet.
Küçücük çocuklar korku filmleri izleyebiliyor. Yani anneler,
İzledikleri çizgi filmlerde de korku faktörleri oluyor.
tabii çizgi filmlerde de bu var. Yani esas cihadın bu olduğunu ben zaman zaman söylüyorum. Evimizin içinde cihadımızı yapmak mümkün.
Evet.
Çocuklarımız bu tehlikeli durumlarla baş başa kalabiliyorlar. Onları lütfen çocuklarımızı bu tehlikelerle baş başa bırakmayalım.
Evet.
Şimdi benim bu konudaki söyleyeceğim bu. Şimdi bir de ben bu uyku terörü ile ilgili tamamlayıcı bilgileri söylemek istiyorum.
Hı hı. Buyurun.
Anne baba gece korkuları olduğu zaman, çocuklarımızın gece uyanmaları, dehşete kapıldıkları zaman kendileri dehşete kapılmayacaklar, sakin olacaklar. Sakin olacaklar.
Hı hı.
Yani zaten bu sükuneti biz hayat boyunca çocuklarımızın çeşitli yanlışları yaptıkları zaman sükuneti önce sağlayabilirsek isabetli karar vermemiz ve güzel davranışta bulunmamız daha kolay olur. Ne yapacağız? Mesela şimdi bilhassa hanımlar biraz daha telaşlı olur ya, çocuğuma bir hal mi oldu, ne oldu sana falan diyerek çocuğu uyandırmaya kalktığımız zaman mutlaka burada çocuğa zarar veriyoruz demektir.
Evet.
İcabında kalktı, çocuk çarpılmaya başladı, geliyor gidiyor. Mesela kolundan tutup, çocuğumuzun kolundan tutup sakin bir şekilde yatağına götürmek.
Evet.
Hatta çok
Uyandırmak iyi olabilir ama kötü bir rüyadan, yani rüya görüyorsa.
evet, o şimdi rüya mı? O tabii herhalde ayakta rüya görüyor değil.
Hı hı.
Gece
Uyur gezerlikten bahsediyorsunuz belki.
evet, evet.
Ha?
Yani bunların anneler babalar şunları bilmeli ki belli yaş sonrası, ergenlikten sonra bunlar zaten kaybolup gidecektir.
Hı hı. Evet.
Yani şimdi çocukluğumuza döndüğümüz zaman ben biraz önce kendimden örnek verdim. Başka herkes kendi hayatında buna benzer şeyleri duymuş olabilirler. Başlarına gelebilir. Çocuklarımızın bu konudaki Başına gelen şeylerin endişe verici olmadığını ama uzun süren bir durum varsa, o zaman işte uzmana götürmek gerektiği.
Evet. Hı hı. Evet.
Bir de şunu tavsiye ediyorum. Böyle çok rüya görüp de anlatan anne çocuklar varsa onları biz dinlediğimiz gibi mesela yatmadan önce uykuya dalışlarının sükunet içinde olmasını sağlayabiliriz.
Evet, ılık duş aldırarak, süt içirerek, masal anlatarak ya da kitap okuyarak, değil mi?
Evet. Tabii. Ha tabii. Yani burada
Güzel bir şekilde, böyle kavga, dövüş, bağırarak değil de
değil. Yani sizin diziniz veya spor programlarınız falan, onları bir tarafa mutlaka koyacaksınız. Yani
bir tedbirdir bu koruyucu hekimlik adına, değil mi?
evet, tabii. Çocuklarımızın dizimizin dibinden ayrılmaması için dizilerden ayrılması gerekiyor insanların.
Evet.
Yani biraz bazı şeylerden ayrılıp gece yatarken kendi çocuklarına özel zaman ayıracaklar. Yani güzel güzel şeyler anlatacağız ki güzel sohbetlerle öyle ümit ediyorum ki korkunç rüyalar çocuklarımız o zaman görmeyeceklerdir.
Evet, güzel söylediniz. Duygu durumlarıyla ilgili çözümleme yapmakta, çocuğa rüyalarını rahatlamasını sağlamak anlamında rahatlatıcı iyi olabilir, iyi gelebilir. Hangi rüyayı gördüyse, hangi durumda ise o duygu durumunu yaşantısına, diline dökmesi sağlanırsa, çocuk kendisini ifade ettiği için gittikçe o rüyaları görmesi azalabilir. Bu da bir tedbir olarak hanemize girebilir.
Evet.
Evet, Allah razı olsun diyoruz.
Amin cümlemizden.
Programımızın sonuna geldik. Şimdi not edin var.
Evet. Çocuklarımızın rüyadaki korkuları ve kabusları geçicidir. Önemli olan eğitim eksikliğiyle ailenin hayatını kabuslara çevirmemektir.
Evet, çocukların rüyaları, kabusları geçici olur ama aile hayatı, eğitim hayatı kalıcı olandır diyoruz.
Evet.
Peki, teşekkürler. Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Yarın sizlerle tekrar görüşme ümidi ve duasıyla hoşça kalın.